Evet, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz abi. Şimdi ben biraz baktım şu gönderili silahlara ilk başta bir. Bakalım şuradan. Gönderme gücümün sıfır olmasına rağmen bakın. Nerede o? Bakın power throw sıfır. Ama burada throwing yüz altmış üç abi. Buna, buna vereceğiz birazcık. Hayvan gibi çünkü. Normalde bu kadar yüksek olmaması lazım galiba bildiğim kadarıyla. Bakalım. Buradan hangisini alabilirim? Bu var abi. iki bin yüz. Ee, başka. Bunu da alabilirim. Ama ona ilk baş bir şey yapmam lazım. Ona bir level vermem lazım benim. Bunlar çok pahalı ya. Benim çiftelim nasıl abi? Çiftelim aslında çok kötü değil. Yani şunu da değiştirsem mi onu ya? Neyse şuradaki bir göreve bakalım da aynı mı görevi? Geçen yapamamıştık çünkü. Evet abi direkt adam yok burada. Ya da şurada mı lan acaba? Bekle bakayım. Sen şu tarafında ses alayım. Tamamdır. Şimdi buradaki adam yok abi. Bu arada videoları artık birazcık daha kısa tutmaya çalışacağım. Ah gel lan otuz bir kişi gel. Gel buraya gel. Gel. Ya ama çok kişi olduk be. Oha. Oha bir saniye oyun kasıyor. Şuraya bak abi. Uf. Orduya bak. Hadi be. Ha, ağzına sıç. Bitti herhalde ya. Adamlara bak. Arkasına iki kişi bindirmiş. Yalnız ne güzel gülüyor lan. Çok güzel gülüyor ha. Harbi. Adam mükemmel gülüyor. İki kişi ölmüş de onlar bizden değil muhtemelen. Ver abi. Gel. Güzel, bizden adam ölmedi sonuçta. Bir şeyimizi alalım. Ha bize şurası ne abi? Burası kale mi? Yok değil. Bir artık bir yoldaş alalım ya bir tane. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Tövbe tövbe. Misafir bekliyor herhalde. Yoldaş hatta bir büyücü alabilirim abi. Büyücü bir yoldaş güzel olabilir. Al bakalım.
yetmiş iki iyi, güzel. Şuraya da bir bakalım yoldaş için. Yoldaş alınca yanlış bilmiyorsam şeyimin biraz artması lazım. Kapasitemin. Adam alma kapasitemin birazcık da artması lazım. Abi sen çok güçsüz gözüküyorsun ya. Horseman. Fare abi. İçeride bakalım adam var mı? Of. Sen neymişsin ya dayı? Yok abi burada da bir adam. Şuraya da bakabiliriz. Uf, adama bak. Herkül ya. Ezer sen önceki save'imde vardın da pek bir işe yaramıyordun ya. Abi hiç mi şey yok? Büyücü. Dur bakayım bir saniye. Heh. Aha. Lore of Death. Lore of Shadows. Of Metal. Metal Fire. Abi Death olsun ya. Öğren lan. Öğrendik mi? Hadi bakalım. Nasıl kullanılıyor hiçbir fikrim yok bu arada. Önceki save'imde kullanamamıştım. İşte burası abi. Oha be. Çok güzel gözüküyor yalnız. Bunlar için Magic kontrolümüz az abi. Bunlar yok. Bakalım ne gelmiş envanterimize. Bu gelmiş. Şimdi diyor ki şu ikisini bir çıkartalım abi. Şuna bir bakacağım ben. Herhangi bir V S'ye girelim. Merak ettim çünkü. Acaba nasıl kullanılıyor? Tamam, hala biraz paramız var. Ee, bunu neden şey yapar? Bir tane daha çıkartın derseniz şey üstüne bak yazıyor. Bir tane daha çıkart diyor galiba. Ya da direkt bu mu ya? Weapon slot. Bilmiyorum galiba. Çok detaylıca yazmamışlar. Savaş oluyor abi ya. Ya abi yapma ya. sekiz kişi alırız da. Ya bir de şeydeler. Çok kayıp vereceğiz yalnız ha. Of, trole bak abi. Troll direkt indirdi. Benim güçlü adamı öldürdü ya. Gel lan buraya. Abi dur, sakin ol. Abi sakin ol abi. Hadi lan ogre. Hadi lan ogre. Ha dur, ben şu büyüyü deneyeyim. Yok abi, sıfır damage vuruyor. Bunları nasıl yükselteceğim ya? Bunları bilen varsa... Of, dört kişi ölmüş. Abi gel abi, tamam gel. Önceki save'imde bunlardan çok fazla vardı bende. Adam nereye gitti lan? Ha. Önden gidip ölecek ama olsun. Oo, dokuz ne lan?
Save al abi. Hop şampiyon. Gel lan buraya. dört tane adamımı öldürdünüz oğlum şeyde olduğu için. Yalnız ne kaçtı be. Araya helal olsun ha. Buralardan uzaklaşalım. Rakip bölgeye geldik çünkü. Kaos Helios gel abi. Siz çok mu hızlı kalıyorsunuz ya? Gel. altmış iki kişi alırsınız siz bizde. Abi birisi tutsun artık şunu, yeter. Gel. Gel. He. Güzel. Büyüyü aa şeyde de kullanabiliyorum. Yok abi hiçbir şey. Yalnız adam direkt tek yedi be. Of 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 of. Of aman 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 aman. Hadi bakalım beyler. Nice hocam. Bizden ölen olur burada be. Sen kimin askerlerine vuruyorsun oğlum? Tamam güzel. Çok bir adam kaybetmememiş oldum o zaman. Ha, level aldık bu arada. Tamam dört kişi ölmüş abi. Uy. Çok güzel. Huhu. Ya abi bu nasıl bundan daha iyi ya? Çok daha cool gözüküyor. Bu nasıl daha iyi mesela, anlatabiliyor muyum? Bunlar neredeyse aynı zaten. Yoktur herhalde ya bana göre bir şey. Yok herhalde üstüme alabileceğim. Oo, kalsın abi. Bunu satmayacağım. üç yüz kırk dört güzelmiş. Save aldım ama yine alayım bir tane. Şimdi güzel. Nice. Siz de gelin lan. altı tane şeyiniz var. Şu musunuz siz? Abi ne alaka? on beşten ikiye düştü. Eksi ikiye düştü. Ne alaka ben? Size mi daldım ya? Ben, ben orada şeyler var sandım.
Hayda. yirmi kişiler abi, dayak yeriz. Ben niye ona gidiyorum? Yalnız burada da ne troller varmış be. Abi bir şey söyleyeyim mi? Alırız biz onları ya. Alamazsak da zaten abi save'im var yani. Baksana bizde alevli adamlar falan var. Almamız lazım. Karşıdakiler insan yani sonuçta. Ay ağzına tüküreyim. Anam anam vurma vurma. Vurma vurma vurma. Vurma vurma. Alırlar bizimkiler ya. Baksana abi adamlar çapulcu. Bir de şu adamlara bak. <laughs> Bu ne lan böyle? Ben de istiyorum bu adamı. Abi bizim gerizekalılar tek bir şeye odaklanmasa çok güzel olacak da işte. Öldürün artık şunu be. Fazla kaldı o ya. Bak bizim buradakiler dayak yedi bu gerizekalılar yüzünden. O benim adamım yalnız ya. Bunun karizmasına bak. Ölmüyor lan. Cık, ah be. Neyse bayıldı en azından, ölmedi. Ben şunun tarafından dayak dayak yemiştim öyle hatırlıyorum. Oh be. Yalnız bayağı kayıp verdik ha. O dört kill mı? E bizden sadece dört tane mi öyle onu? Tamam. Rica ederim kardeşim. Ne demek? Bana az verdiniz biraz ama yani. Benim ogreler taşıdı zaten ya. Abi gelme sen ya. Gel. Tamam save aldım zaten gel. Ogrelere güveniyorum oğlum ben. Ben seni nasıl kullanacağım ya? B, B falan diyordu. Onlara basıyorum da hiçbir şey yok yani. Sana abi sıfır vuruyor. Bir bilgisi olan varsa yazsın. Yazmayacak dedim gibi kimse de. Tamam onları ben hızını kestim abi. Hayır gelme gelme. Gelme gelme gelme. Vurma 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 vurma. Gideyim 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 gideyim. Vallahi gideceğim. Of abi şu şunu indirebilir mi bizimkiler bilmiyorum ya. Ogreler normalde daha güçlü de. Bu nasıl öldü lan? Anam. Kaçırdı sonunda. Ogreler normalde trollerden daha güçlü abi. Hadi bakalım.
Anam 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 anam. O adam bana bir tane koyarsa var ya. Onun da öldürürüm abi. Bir şey söyleyeyim, bizim ogreler öldü mü lan? Diğer ogreler nerede abi? Ha buradalar. Söyleyeyim, dayak yedik ya. Tamam, o onu alacak. Onun üstüne fight ha. Tamam güzel aldı bunu. Yok abi dayak yedik tamam. Yalnız ogreler çok çok güçlü var ya. Trollerden. Baksana abi adam üç v bir aldı. Hadi lan. Hatta dört v bir miydi lan? Olursun lan onu hadi. Ah be. Ah be abi be. Lan var ya tipe bak ya. dört v birde iyi ilerledi ama. Baksana abi o iki, dört, üç adamı da öldürecek orada. Ben zaten tabii ki de save'e geri döneceğim abi. Bir adamla devam edemem çünkü. altı kişi ölmüş lan gerçi. Ama değmez abi ya. Vallahi değmez. Zaman gidiyor biraz ama yani değmez. yirmi altı kişi. Gelme ya, gelme bana. Bana gelme. İstemiyorum seni. Ben şuraya bir gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Aha. Ne veriyorsun abi bakayım. Ogre değilim ama. Baba bak, ogre çok ba. Uy. Ogre'leri de bayağı şey yapmışlar ha. Ogre olarak da oynayabiliriz abi. Ama onda ogrelerde yani şey falan yok, blok falan yok. Ondan biraz kötü. Cult Master. Anlıyorum abi. Potion Seller bana şöyle versene şu üçünü de ya. Alamıyor mu lan? Tamam abi bir tane daha. Ya ben asıl şeye gelmiştim ya oğlum ben birazcık. Neredesin abi sen? Ha şurada lan. Ya <laughs> benim biraz mallığım tuttu ya. Çok güzel. Şu şeyleri de satalım. Ucuz şeyler yesinler abi bizimkiler. Alalım. Oy. Sen ne diyorsun ya? Ver abi ver.
Ohoho! Oh my goodness man. Adamın tipine bak. Neredeydi lan o? Warrior of Khorne. Sen adamsın abi. Bundan da üç tane oldu. Çok güzel. Bir saniye. Bu ne lan? Neyse oraya sonra bakacağım bir saniye. Merak ettim. Şimdi yanlış bir şey yaparsam sıkıntı çıkmasın diye. Nasıl yani abi? Şimdi anlamadım ben. Bir şey yaptım ama. elli bir tane Beastman alabilir miyiz acaba? Bence alırız abi, gel. Bence alırız abi. Çünkü bizim ogrelerimiz var. Hadi beyler. Dolun bakalım. Yalnız harbi çok az kişi de alıyoruz ha. Öleceğiz biz. Ya ben şu adamlara güveniyorum ya. Baksana şu kırmızılıya. Adam çok asil duruyor. Şöyle. Bizimkiler anca bayıltır abi bunlar. Pek öldürebileceklerini sanmıyorum. Şöyle bir tek, birazcık tek elimiz gelişsin ya. Değil mi? Ah. Çok fena ok yedim sırtımdan. Çok iyi abi. Adam kaybetmedik muhtemelen var ya. Uf, elime bak. Ne biçim kanlandı. Evet abi, hiç adam kaybetmemişiz. Sadece yaralılar var. Şuradakiler ne? Siz de alırız lan, gel. Gel lan, siz de alırız. Alamazsam zaten save aldım. Hadi bakalım. Adamların askerleri çok daha fazla. Ama bizimkiler kadar güçlü değiller işte. Size hiç bulaşmıyorum abi. Hop. Şu okçuları alsam yeter bana. Beastman'le alakalı bunların arasında. Of, oyun kastı lan, ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Oyun kasıyor. Ben öldürdüm abi. Ne oldu lan az önce? Bu ogre mi vurdu acaba?
Yok. Mükemmel. Bunları kese kese ben zırhımı falan geliştireceğim zaten ya. İki kişi ölmüş, güzel. Ver abi. Ver abi. Gelin gelin. Hop hop hop. Bu geliştirmeleri şurada yapacağız abi. Hatta bir save almadan önce zaten oyun duruyor. Şöyle. Şöyle. Abi benim şeyim çalışmıyor mu ya? Aha, atlımız gelmiş lan. Atlımız olmuş abi, güzel. Onlar önden gidip ölecek ama olsun. Ha, ben seviyemi vermedim değil mi? Power throw abi. Power throw olacak. Bir de Magic kontrolümüzü arttıralım. Two-handed alacağım ben ileride ya. Ondan two-handed seçiyorum. Hadi bakalım şunları bir satalım da. Hop. Buradan bayağı bir para gelecek bu arada. Abi son olarak bir yolcu alsaydık ya. Şurada var mı abi bir adam? Aha. Ya sen item satıyorsun ya. on tane turnuva kazan diyor abi. Ben nasıl kazanacağım on tane turnuva? Ney bu? Muhallebi miydi bu? Eline sağlık, güzel olmuş. Eyvallah. Kapıyı kapatabileceğim mi? Şunları da bir satalım bakalım. Buradan bana bir şey çıkmaz zaten abi. Bunlar Beastman'lerin. Ya son olarak bir yolcu istiyorum ben abi ya. Yolcu verin bana. Şuraya bir yeniden bakacağım. Bu ne lan öyle? Oo, büyücü galiba bu. Uy. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben seni alırım. Kaos büyücüsü mü olurmuş lan? Oo, bir şuna bak. Ben bunu banner'a koyarım bari. Banner mi oluyordu, ne oluyordu da? Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şu adamı bir test edelim ya bir V S'de, ondan sonra videoyu kapatalım. Tamamdır, annemin müziği açıktı da onun sesini kapattım. Sesini dediğim kapıyı kapattım, pardon. Şimdi abi bir daha save alalım. Ben ne yaptım hatırlamıyorum çünkü en son. Ee, şimdi o büyücüyü bir kullanalım ya bir V S'de. Yok mu abi şurada hiç troll mrol? Dwarf'larla bir işimiz yok zaten. Beastman'lerle de dostuz. Aha. Gel buraya. Sen kimsin abi? otuza yirmi dört, hadi bakalım. Aha. Bak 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 bak. Bakalım daha neler yapacak. üç bin altı yüz parama değecek misin bakalım. Büyücü çok bir sanki bir şey yapmıyor. Büyücüyü gördünüz mü abi? Tek yedi orada. Büyücüyü gördünüz mü orada? Şöyle bir şey yapabilirim. Ee, <laughs> sen bir yukarı çık abi. Bak bak şeyi oynuyor. Her şey yaptım da. Ee, Unnamed beşe geçsin abi. Unnamed bir aynen. beş dediğim. O hangi şeyde oluyor? Tuş olarak. dört herhalde. Tamam.
Şimdi bir dalalım. Kötü oldu o ya. Gel abi sen. Gel abiciğim gel. Gel bakalım. Oo. Ya sol altı okuyamıyorum monitörüm kırık diye. Bir şeyler diyor ama güçmüş bir şey. Abi. Abi sen geç. Abi sen gel gel böyle gel. Gel böyle sen gel. Ölme. Oğlum ne oluyor? Bizimkiler niye o kadar öldürüldü lan? Oo, çok fazla kayıp verdik abi. Küçük adamlardı onlar muhtemelen de. Niye öyle oldu o ya? Sen oradan acaba bir şey yapabilir misin? Ne oldu oğlum öyle ya? Üç tane adam çağırdı bizim. Ne çağırdı abi? Oha! <laughs> Çok iyi lan. Oha! Neye biniyorsunuz oğlum siz böyle iğrenç lan. Ve hayvan gibi hızlı vuruyoruz abi. Hani az önce öyleydi. Çok adam kaybettik ya. Niye böyle oldu? on kişi ölmüş abi. Cornet Marauder. Hmm, aynen Marauder. Uy, bak bu adamdan istiyordum. O adamdan istiyordum abi. Chaos Elliot kalsın. O adama gerek yok. Abi anladık artık büyücünde neler yaptın zaten. Bu arada ölenler galiba, bakayım şuradan da bir. Aynen abi, güçsüz adamlar zaten ölenler ya. Sıkıntı yok. Yine aldığımız adamlar yani. Tamamdır. Büyücümüz de var artık. Adamı gördünüz neler spamladı. Neyse bu bölümde bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.